Gel anne tokanı taksın gel. Toka takayım mı sana? Heh. Gel bir. <laughs> Bunlara merhaba de. Özlemedin mi bunları sen ya? Uy kuşum. Uy, uy. Uy, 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 uy. Oy. Tatlı değil mi? Kalbi nasıl küt küt atıyor. Hadi merhaba de bunlara. Oh. Oh. Hmm. Arkadaşlar bebek daha bu evet. Akşam yayınları, dans yayınlarımız gece 12'ye gibi başlıyor. Hadi prenses otur. Canlar 12 gibi başlıyor zaten gece genellikle gündüz şey yapmıyorum. Yani gündüz işlerim falan oluyor ya. Ondan kaynaklı gündüz pek yapamıyorum. Gece saat 12 gibi zaten birçoğu da biliyor. Bütün fazlalıklar burada kalsın yani. Hepsi burada kalsın. Yani masa üstünde hiçbir şey kalmasın bence. Kötü duruyor abi. Hollanda'dan izliyorum. Ay teşekkür ederim aşkım. Hollanda'ya selam olsun. Sağ olun. Var olun. Thank you. Kompleks teşekkür ederim. Dün benim moralim bozuldu. Dün sizin haberiniz yok. Dün ben burada ağladım biliyor musunuz sinirden? Dün ağladım abi burada sinirden. Bir tane konakı dedi. Beyaya ama konakı dedi. Her gün konakı bir de yani bir hal olmuş. Dün yayın yapacağım saatte bana sataştı. Ya reklam bahanesiyle yazdığı cevap vermemişim. Görüldü atmışım, dönüş sağlamamışım. Yani normalde mesaja dönüş sağlamazdım. Reklam var bilmem ne bahanesiyle. Bir baktım zaten 400 bin de takipçisi var. Kendisi de bir Bulgar şarkıcıymış. Bilmiyorum. Dün buradaki chatimdeki insanlar söyledi.
Dönüş sağlamamışım. Evet evet. Bu Bulgar şarkı falan söylüyormuş. Çok meşhur biriymiş. Videoları falan hatta 30 milyon izleniyormuş. Bilmiyorum, ben tanımıyorum tabii ki de. Ben sadece çok sinirlendiğim zaman gösterdim. Dedim ki şey dedim. Bizim chat'tekilere dedim. Gidin dedim. Haber abidin. <laughs> Beyan varan diyatten zamçı. Bundan kaynaklı sadece gösterdim. Onlar bana dedi zaten şarkıcı, Bulgar ünlü şarkıcı bilmem ne diye. Ben tanımıyorum zaten. Sonra cevap vermemişim, yazmış tekrar bana. Böyle yapma bilmem ne diye. Yine dönüş sağlamamışım. Fotoğraf attı. Fotoğrafı açtım, baktım. Kepazelik, rezillik. Çuye ev xwe kişandiye ji mir şandiye. Me di xirrê te orta quzê diya te vekiro. Göndermiş yani vizyonsuzluk. Allah'ım ya şeye mi üzüleyim, şarkıcı olduğuna mı üzüleyim? YouTube'da videoları 30 milyon izlendiğine mi üzüleyim? Ben neye üzüleyim anlamadım. Neyse 400 bin bir de takipçisi var, hayranı var, ona mı üzüleyim? Karar veremedim. Neyse bir sinirlendim, kalktım burada ağzımı açtım böyle. Yazdım yazdım dedim bak sana ne yapacağım. Dedim avukata atacağım bilmem ne diye numaranı. Yazmış bana dalga geçer gibi. Niye böyle yapıyorsun? Ben seni denemek istedim. Bilerek yaptım bunu diye. Oğlum sen kimsin ki beni deniyorsun? Senin sevgilin değilim, bir şey değilim, kız arkadaşın değilim. Beni ne diye deneyeceksin? Neyse. Hala arsız arsız kalkıyor, ses kayıtları atıyor. En son kalktı yine attı. <laughs> Cevap vermedim, ondan sonra yine kalkmış burada atıyor mesajı. Ağzımı açtım, yumdum gözümü. Neler neler söylemedim ki. Yani sesi kapattım buradan ve ağzımı açtım böyle. Her ağzıma geleni söyledim ya. Hatırlıyor musunuz bir ara sinirden burada <laughs> bir tane Kürtçe şeyim vardı, videom vardı, Kürtçe konuşuyordum falan, hatırladınız mı? Dün resmen öyle oldum. İkinci bir vaka yaşandı ama bu sefer akıllılık yaptım, sesimi kapattım. Biliyordum ses açık olsaydı yine ekran kayıtları o herkes paylaşırdı, keşfete falan atardım. Ki bir dakika telefonda ya rezil edin ya, gidin bir sürü şeyler yazın, siz nasıl sanatçısınız deyin. Yani nasıl şarkıcısın sen, ne kadar vizyonsuz birisin, bu kadar mı düştünüz siz? Yani abi bu kadar insanlar düşemez ya. Kadın kıtlığına mı girmiş bunlar? Yani benim bildiğim, yemin ederim kadın kıtlığına girmiş bir insan bile bunu yapmaz. Neyse arkadaşlar durun bir dakika. Göstereceğim şimdi size.
Ha. Ben buradan engelledim. Neyse. Bakın sadece şunu göstereyim size. Yani onun hesabı bana sonra yalan söylüyorsun falan demeyin diye. Şöyle. Gördünüz. Bu da benim sesim.
Anasının amına.
Burada ben konuşuyorum arkadaşlar. Şimdi size hesabını göstereceğim. Durun. Bir dakika. Hesabı da bu oluyor. Ben tanımıyorum şahsen. Chat'tekiler geldiler. Şuymuş. Kepaze. Sinirden oturdum burada ağladım. Yani bu durumu iki insan böyle karşı karşıya yaşamış olsaydı, şahsen beni burada bir yerde görmüş olsaydı, aynı hareketi benim yüzüme karşı yapsaydı var ya, onu orada ne yapardım ben, onu orada ne yapardım? Böyle var ya, dişlerimle onun böyle etini koparırdım. Ama lakin sosyal medya işte. <laughs> Sosyal medya, sosyal medya. Ulaşamıyorum. Sosyal medyadan kimseye ne yazık ki ulaşamıyorum. Yani keşke ulaşabilsem. Oturdum sonra sinirden burada ağladım arkadaşlar. Yayın yapacaktım, yayın yapamadım. İnsanlar size cevap vermeyince kalkıyorsunuz reklam bahanesiyle insanlara yazıyorsunuz. Allah'tan mesajlar burada şahit. Yani şahitim ne derseniz mesajlarım arkadaşlar. Atmış olduğum mesajlar kendisinin atmış olduğu mesajlar yani. Cevap vermiyorsun bir dert. Reklam bahanesiyle kalkıyorlar yazıyorlar, dönüş sağlıyoruz bir dert. Reklam için yani artık cevap vermeyeceğim hiç kimseye. Yani böyle bir karar da aldım dün geceden sonra. Reklam için bana kim yazıyorsa yazsın. Instagram'dan olur, buradan olur, başka bir yerden olur, fenomen bir arkadaşımdan olur. Ulaşmaya çalışırlar, bir şey yaparlar. Kesinlikle reklam mesajlarına dönüş sağlamıyorum. Zaten bu numaramı da değiştirmeyi düşünüyorum. Birkaç gün sonra değiştireceğim. Artık kimse yazmasın. Reklamla dahi.